Abi neden Vileda deyip duruyorsunuz? Şu anda nerem benziyor Vileda'ya? Yani günlerdir gerçekten uğraşmak çok zor bununla ve ben taşıyamıyorum bu yükü. Yani 3 gündür Can Sungur kısasın diyor. Pinti Panda ile Jahrein Vileda diyor. Kimisi yok git çapaklarını sil diyor. Ben gerçekten daha fazla dayanamıyorum. Abi birisi çete paspas yazmış. Ben nasıl bununla yaşayabilirim bu paspas yazmanızla? Ben kapatıyorum yayını. Kapatıyorum yayını. İzleyenler de lütfen kusura bakmasın şey için gelenler ama ben dayanamıyorum yani şu anda. Abi çapaklı bile de demiş adam ya. Ben kapatıyorum. Yarın konuşuruz. Bay bay.
Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.